İçişleri Bakanı'nın vazifesini dolaylı olarak kendi oğlu yapıyor vakıflarının üzerinden. Aynı şekilde Aile ve Sosyal Bakanlığı'nın görevini ve diğer şey bakanlığı, kadınlarla ilgilenen bakanların yerini dolaylı olarak uzman doktor dediğimiz Emine Hanım yapıyor. Kızları dersen ayrı bir dalda oynuyor. Şu anda örtülü ödenek var. Adnan Menderes'in asıldığı dönemdeki bir örtülü ödenek deneyi var. Bunu kimse sorgulamıyor. Daha da tehlikelisi, İletişim Başkanı dediğimiz, Fahrettin Altun'un iletişim başkanı dediğimiz bir sistemde algıyla insanları ne biçim manipüle ettikleri bir yönetim şekli var. Almanya'daki Goebbels sisteminin, Hitler'deki Goebbels sisteminin aynısını Fahrettin Altun'la ben bunların kullandığını düşünüyorum. Yani bu kadar çok tehlikeli bir durumdayız. Ve ben şöyle söylüyorum, ben Tayyip Erdoğan'ın vatan hainliğinden çok hızlı bir şekilde yargılanmasını düşünüyorum. Çok hızlı bir şekilde, yani önümüzdeki hiçbir şekilde engel olmadan çok hızlı bir şekilde yargılanması gerekiyor. Hemen anında Yüce Divan'da. Çünkü eğer öyle olmamış olsa şu anda Türkiye'de anayasamızın dahi şu anda işlemediği, ordumuzun işlemediği bir beş T L yardım yaptı diye koronavirüsle plastik sandalyede ölmüş insanların olduğu bir ülkede bu insanları dakika dahi durdururlarsa böyle saça, böyle tarak, böyle seçmene böyle bir albayrak deriz yani. Tam kabile devletidir bu yani. Bu ülkenin düzelmesi için on yedi yirmi beş Aralık'ın hesabının verilmesi lazım. Elhamdülillah ben ateistim. Ateistim yani o bu noktada.
Ee, korkmuyor musunuz abi? Şu an bunlar yüzünden size dava açılabilir. Ya ben bunları yayınlarsam kesebilirim de.
E, e, bunları sen eğer kesersen Türkiye Cumhuriyeti'ndeki insanların uyandırmasını engellemiş olursun. Korku politikasıyla da bu gördüğün insanların iktidarda kalmasını ve biz devam etmesini sağlamış oluruz. Sen de vatana ihanet etmiş olursun. Eğer vatanını, ülkesini seven bir kişi bu gördüğün cümlelerin harfini, virgülünü, noktasını dahi sakınmadan halka uyandırması gerekiyor.
Ben kesmeden yayınlayabilirim. Sıkıntı yok abi.
Ben her türlü sorumluluğa dahilim. Eğer biz bu saatten sonra korkmadan açıklamazsak sarı öküzü aldıkları gibi son öküzü de